Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün bomba gibi bir tarifim var. Mesela bayrama, kahvaltıya bu poğaçaları akşamdan hazırlayın. Sabah sadece fırına verin. Çok özel bir tarif. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Hamurumuz için gerekli malzemeler: yarım su bardağı süt, yarım su bardağı su, çeyrek su bardağı sıvı yağ. Ben bunları gram olarak da yazıyorum. Hiç e, tereddüt etmeyin. Bir tatlı kaşığı tuz. Çok güzel bir tarif sevgili arkadaşlarım. Misafiriniz mi gelecek? Bir gün önceden yapın. Bayramdan bir gün önce yapın. Ertesi gün eliniz hamura değmeden pişirin. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, bir paket toz maya ekleyelim. İki tane de yumurta akı, iki yumurta sarısını yüzeyine sürmek için kenara ayıralım. Bakın onu da şöyle göstereyim. Onu kenara ayırıyoruz. Şimdi bu sıvı malzemeleri bir karıştıralım güzelce. Hepsi birbirine bir geçişsin. Ve daha sonra unumuzu ekleyerek e, hamurumuzu toplamaya başlayalım. Toplam un miktarı bende dört su bardağı tam denk düştü. Ama yine de dikkatli ekleyin. Her un farklıdır. Şöyle bir tahta kaşıkla kabaca toparlıyorum. Tekrar biraz un takviyesi yapıp, yani bu un takviyesi dediğim dört su bardağın içinde sevgili arkadaşlarım, kafanız karışmasın. Şöyle bir hafifçe toparladım. Unu ekledim ve bir yemek kaşığı oda ısısında yumuşamış tereyağımızı da bu aşamada, yani hamuru yoğurduktan sonra bir şöyle bir tur yoğurun, ee, az önce benim yaptığım gibi, daha sonra ekleyin. Bir yemek kaşığı yumuşamış tereyağımızı ekleyip şimdi hamuru çok seri ve güzel bir şekilde yoğuralım. Yaklaşık bir dört dakika yoğurdum. Elinizin altında böyle fıstık gibi bir hamur olsun. Bakın ben size hemen göstereceğim. Hatta bu işlemi mümkünse tezgahta yapın. Leğende değil de tezgahta daha kolay olur. Ben o yüzden büyük bir böyle yoğurma kabı aldım kendime ki kolay çalışabilmek için. Bakın sevgili arkadaşlarım, hamurun güzelliğine. Çok elastik, şahane bir poğaça hamurumuz var. Şu anda yoğurduk, hamurumuz hazır. Hiç beklemeyeceğiz, hemen şekil vereceğiz. İç harcımız için iki yüz gram beyaz peynir, biraz da maydanoz doğrayarak hazırladım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, hamuru yoğurduk. Hiç beklemeden bezelerinizi alıp şekil vermeye başlayacağız. Yani bu e, poğaça çok özel. Ben e, bu tarz siz pratik tarifleri çok seviyorsunuz. Mesela ertesi gün misafiriniz mi geliyor? Akşamdan çocukları uyutunca bunu hazırlayıp dolaba alın. E, her yaptığınızda da lütfen bana yorum olarak bildirin. Ben yorumlarınızı okuyunca çok mutlu oluyorum.
Bezeleri aldım ve hiç beklemeden şekil vererek e, tarifimize devam ediyoruz. Yine tezgahımızda ne un kullanıyoruz ne bir şey. Hamurumuz çok güzel, ele de yapışmıyor. Tezgahta sadece elimle, oklava da kullanmıyoruz. Elimizde biraz açalım. Harcımızı ekleyip iki tarafını ortaya, daha sonra da rulo şeklinde katlayarak bitirelim. Tabii ki istediğiniz şekli verebilirsiniz ama tavsiyem bu şekli vermeniz. Bu şekil katlama işlemi olduğu için çok güzel kabarıyor, bilginiz olsun. Bütün bezeleri aynı işlemle elimle hafif dokunuşlarla on beş santim çapında açtım. Peyniri ekleyip katlayarak bitirdim. Ben size her açılardan e, videomu çekiyorum, tariflerimi. Ben çekimlerde iki üç kamerayla çalışıyorum sevgili arkadaşlarım. Umarım faydası oluyordur. Bütün poğaçaları yaptım, tepsiye dizdim. Şimdi sevgili arkadaşlarım hiç beklemiyoruz. Bu poğaçalarımızın üzerine iki yumurta sarımız vardı. iki yemek kaşığı süt ilave edip iyice karıştıralım. Yani poğaçamızı fix bir şekilde her şeyini bitiriyoruz. Ve yumurta sarısını üzerine bolca sürüyoruz. Hiç korkmayın, sağına soluna akarsa da hiç önemli değil. Ee, önemli olan e, her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını sürün. Ve arzu ederseniz biraz da susam ve çörek otu serperek bitirebilirsiniz. Şimdi poğaçalarımızı yaptık, hazır. Yaklaşık bunların hepsini yapmanız yirmi beş dakikanızı alıyor. Sevgili arkadaşlarım, şimdi poğaçalarımızı bitirdik. Böylece buzdolabına alıyoruz. Yani hiç beklemiyoruz. Ee, yarım saatte poğaçayı yaptık. Ben öğlen saat ikide poğaçayı yaptım, bitirdim ve buzdolabına aldım. Ertesi gün sabah saat onda çekimlerime devam ediyorum. Bakın sabah onda, yani tüm e, bayağı bir durdu, on sekiz saat diyebilirim. Çıkardım. Size şöyle yakından göstereyim. Çok hafif bir kabarmış. Çok hafif. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burası önemli bir püf noktası. Fırından çıkarın. E, fırın, özür dilerim, buzdolabından çıkarın. Fırını bir elli derecede ısıtın. Bir dakika kadar kapatın ve poğaçaları içine verin. Fırının içerisinde o ılık havada e, otuz dakika tepsi mayası için bekletelim. Bakın otuz dakikanın sonunda nasıl kabardı. Gördüğünüz gibi şu an poğaçalarımız tam iki kat kabardı fırında. E, ılık bir ortamda kabarmasına müsaade ettik. Size göstermek için çıkardım ben. Aslında çıkarmanıza hiç gerek yok. Yani elli dereceyi açıp ısıtıp fırını kapatın. Bir bekletin e, yarım saat. Onun kabardığını gözlemleyin. Hiç fırından çıkarmadan, fırını önceden ısıtmadan e, poğaçalarımızı fırına veriyoruz.
Ve pişmeye bırakıyoruz. Anlatabildim sanırım. Ben çıkardım göstermek için ama siz hiç çıkarmayın. otuz dakikanın sonunda fırını açtım. Alt üst ayar yüz seksen derecede otuz beş kırk dakika pişti. Fırın çekimi de yaptım size. Tekrar kabardı iki kat. Yani başından sonuna kadar yaklaşık üç dört kat kabarmış şahane bir poğaçanız hazır. Hiç öyle beklemedik, tepsi mayasını beklemedik, hiçbir şey. Yumurtasını ertesi gün sürmedik. Bu çok işinize yarayacak sevgili arkadaşlarım. Yani, e, poğaçayı sıcak sıcak kahvaltınıza, pazar kahvaltınıza, davetlerinize, misafirlerinize, meşhur altın günlerinize bir gece önceden yapın. Atın buzdolabına, istediğiniz zaman pişirin. Hemen şöyle çıkardım, size detaylıca gösterip bir tele alıyorum terleme olmaması için. Çok güzel oldular. Büyük bir kolaylık. Ben çok güzel bir hamur ayarladım size. Umarım çok memnun kalacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ve poğaçalarımız fırına gitmek için hazır. Ben buna daha bir isim takmadım. Aramalarda kolay bulmanız için. İsmini takınca da yukarı yazacağım. Hiç merak etmeyin. Şu an bir isim bulmadım. Çünkü aramalarda tariflerimi kolay bulmanız için ben enteresan isimler takıyorum. Ve doku testine büyük bir zevkle geçtim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, poğaçayı biliyorsunuz. Dolapta beklediği için e, yavaş mayalanma işlemi gördü aynı zamanda. Dolayısıyla zerre kadar maya kokusu yok. Muazzam bir lezzet. Yumuşaklığını görüyorsunuz. Böyle bir yumuşaklık olamaz. E, çok işinize yarayacak. Ben çok mutluyum. Ben izlerken keşke tadını da bilseniz. İnanın ki böyle görüntüsünden tadı on kat daha güzel. Ee, çok sağlam ve güzel bir tarif sunmaktan bugün sizlere yumuşaklığını her türlü gösteriyorum. Aklınızda hiç soru bırakmam Allah'ın izniyle. Şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.